Öncelikle e, değerli katılımcılara hepinize hoş geldiniz diyorum. Türk Telekom olarak e, siber güvenlik alanında e, değerli kurum ve kuruluşlarımız gibi biz de e, uzun yıllardır, yaklaşık on seneden fazladır e, hem kamu, e, özel sektör, e, kritik altyapı işleten e, sektörlere hizmet vermeye devam ediyoruz. E, altyapımızın e, güçlendirilmesi, insan kaynağımızın e, yetkinliğinin artırılması konusunda da çalışmalarımızı, faaliyetlerimizi yürütüyoruz. E, konu başlığı olarak böyle bir başlık gelince tabii e, mutlak güvenlik mümkün mü? Burada buna evet diyebilecek bir e, baba yiğit var mı? Bilmiyorum. Yok herhalde. E, mutlak güç sahibiyseniz ancak mutlak güvenlik mümkün olur. E, her şeyde hakim olabilen e, varlıklar değiliz. E, bizler doğduğumuz günden, nefes almaya başladığımız günden itibaren riskle yaşayan, e, nefesle beraber başlayan bir tehdit altındayız. Dolayısıyla e, böyle bir e, konseptle girmek yerine biraz daha böyle olayı e, genelleştirebilir miyiz, nasıl yaklaşırız diye değerlendiriyoruz. Şimdi e, tabii ki burada e, problemler neler? Yani bir güvenlik, tamam mutlak güvenlik yok dedik ama güvenliğin de bir kabul edilebilir e, boyutu olmalı. Yoksa sürekli tehdit altında da yaşayamayız. Kendimiz stres oluruz, iş yapamaz hale geliriz, riskleri yönetemeyiz. E, Bunları etkileyen e, faktörler neler diye baktığımızda aslında yürüttüğümüz karmaşık altyapılar, insan faktörü ve e, güven, kullanılabilirlikle güven arasındaki dengeyi tutturamama gibi riskler var. E, burada e, neler bize ışık tutuyor, e, yol gösteriyor diye baktığımızda da yeni dönemde tabii ki bu on yıllardır işte siber güvenlik konusu gündeme geldiğinden beri farklı yaklaşımlar var ama bunlar biraz daha e, güncel yaklaşımlar diyebiliriz. Sıfır güven politikası dediğimiz Zero Trust yaklaşımı son dönemde e, biraz daha popüler olmaya başlandı. Ama e, temelde tabii Zero Trust'ın kendisinin de isimlendirilmesinde bir problem olduğunu düşünüyorum. Zero Trust olan yerde entegrasyon yoktur. Zero Trust kavramını entegrasyon kavramıyla beraber yönettiğiniz zaman da ortada Zero Trust yoktur. İlla ki bir trust olacak. Trust olacak ki internet olacak, erişim olacak, bağlantılılık olacak, e, kompleks servisler, daha e, katma değerli servisler verebilirsiniz. Dolayısıyla kavramların isimlerine takılmadan bunların ne demek istediğine dair biraz daha belki bilgi vermek doğru olur.
Yaklaşımlardan bir tanesi yine yeni blok zincir e, kullanımının teknolojiye uyarlanması şeklinde bir e, konu gündemde. Bunun uygulama alanları e, söz konusu ve yeni nesil kimlik doğrulama e, sistemleri de yeni güvenlik yaklaşımları arasında diyebiliriz. E, sıfır güven modeli neyi taahhüt ediyor? Aslında asla kimseye güvenme. Sadece işte e, güven zinciri içerisinde kabul ettiklerine güven, onun dışında geniş yetkiler verme mantığında. Aslında temel siber güvenlik kavramının e, politikalarının ilk gününden beri e, siber güvenlikçilerin diline pelesenk olmuş, söyleye geldiği e, mottolardan bir tanesi. Bunu biraz daha böyle allayıp pullayıp tabiri caizse ambalajlayıp tekrar piyasaya sürmelerinin sebebi söyledik söyledik kimse bir şey anlamadı, bari bir de böyle söyleyelim herhalde şeklinde. Ee, bu şekilde aktarılan bir teknoloji, e, daha doğrusu anlatılmaya çalışılan bir yaklaşım. E, sıfır güvende işte network'ünüzü, uygulamalarınızı dizayn ederken, e, servisi e, müşteriye indirirken, uç sistemden teknolojinin katmanlarına, bütün O S I katmanlarında, e, güven zincirinde her şeyin kontrol edilerek teslim edilmesine yönelik şeyler var. E, peki bunu nasıl yapacağız? Protokol T C P, I P protokolü. E, ondan sonra işte altyapılar buna hazır mı, teknolojiler buna hazır mı diye baktığımızda tamam böyle bir mottoyla çıkıyorlar ama yani teknolojiler ve altyapılar buna hazır değil. E, buna hazırlık için biraz daha şunu e, belki göz önünde bulundurmak lazım. Design kısmında atlamadan e, geniş e, yaklaşımlarla geleneksel bakışlardan uzaklaş, her şeyi sorgula, her adımda sorgula. Bir uygulama geliştiriyorsan uygulamanın üzerinde çalıştığı framework'ün zafiyetine kadar bak. Framework'ün işte kullandığı library'lere dışarıdan çağırdığı bir takım e, rutinlere bak. İşte ondan sonra arka tarafta network katmanından düşünecek olursak network katmanında her e, komponent birbiriyle secure protokol ve authenticated bir şekilde konuşsun. Her defasında authentication kursun. E, tabii ki güvenlikle az önce ne dedik? Kullanılabilirlikle güvenlik arasında bir denge gerekiyor. E, bu dengeyi de şimdi ortam e, nasıl diyelim, dünya bir savaş ve pandemi e, gündemiyle beraber yoğrulurken ve böyle bir sarmalın içerisindeyken şu anda güvenlikçi yaklaşımların iki bin bir on bir Eylül sonraki Amerika'nın yaklaşımlarına benzer bir hal almaya başladığını hepimiz fark ediyoruzdur. Güvenlikçi yaklaşımların belli bir süre sonra toplumlar üzerinde farklı bir takım baskılar ya da sık, e, kısıtlamalara sebep olması nedeniyle toplumlarda bu sefer yani her şeyde güvenlik olmaz arkadaş. Güvenliğin de bir dengesi olmalıya getirecek. Ama bu yaklaşımlar gitgide dediğim gibi popüler olmaya başlıyor. Yani bir deniz dalgası gibi düşünün. İlk dalgada biraz daha hafif bir dalga, sonra biraz daha yüksek bir dalga. Ama her defasında dalga geri çekiliyor. Güvenlik bu deniz dalgaları gibi. Güvenlik ilk başladığında tatlı bir meltem esintisindeki deniz dalgası gibi kıyıya vururken sonra geri çekildi, tekrar daha büyüyerek geldi. Her defasında daha da büyüyerek geliyor gündemimize. İsterseniz böyle de düşünebilirsiniz. Ee, güvenliğin bu çerçevede baktığımız zaman tabii ki asla kimseye güvenme, asla herhangi bir şeye güvenme ve her zaman doğrula yaklaşımı, aynı zamanda takip et, izle ve kontrol et yaklaşımıyla da desteklenmeli diye düşünüyoruz. E, tabii ki diğer bir konu da siber güvenlikte blok zincir teknolojisinin uygulama e, alanlarının oluşturulması konusu. Bu da yine blok zincirle ortaya çıkan e, yeni bir e, nasıl diyelim fırsat ya da yeni teknolojinin güvenlik sahasına uygulanması diye özetleyebileceğimiz, nerelerde kullanılabilir diye çalışmalar yürütülüyor e, baktığımızda e, DDoS koruması tarafında daha aslında etkin bir DDoS servisi blok zincir kullanılarak sağlanabilir mi? Ee, özel mesajlaşmalarda güvenliğin sağlanması konusunda gündeme geliyor. D N S güvenliği tarafı, IoT, e, veri iletişimi ve veri aktarımı konusunda gündeme geliyor. Tehdit istihbaratında blok zincir kullanılabilir mi? E, bunlar yine değerlendirilen alanlar. Yeni nesil kimlik doğrulama dediğimiz zaman e, diğer bir yaklaşımda e, risk tabanlı kimlik doğrulama algoritmalarının ortaya çıkması ve kimlik doğrulama sırasında farklı bir takım verilerden de faydalanılarak karşıdaki e, e, kullanıcıyı ya da kişiyi tanıma ve daha doğru tanıma diyebileceğimiz yaklaşımlarla aslında e, yeni çözümler sahaya iniyor. E, biyometrik tarafta tabii ki daha önce de e, kullanılan yöntemler vardı. Bu yöntemler geliştiriliyor. E, çok faktörlü kimlik doğrulama artık hayatımızın e, olmazsa olmazlarından birisi haline gelmiş durumda. Artık e, çok faktör kullanılmayan e, uygulamaları e, son kullanıcının da güvenli bir uygulama olarak düşünmemesi lazım. Sadece parolayla login olunan bir e, servisin güvenlik açısından yeterli olmadığını e, herkes farkına varmaya başladı. Yine Zero Trust yaklaşımında e, yaklaşımda bir kimlik doğrulama e, servislerinden bahsedilebilir. Burada e, tabii ki Uç cihazdan başlayarak aslında o kullanıcının geçmiş davranışlarının da analiz edilerek, yani o kullanıcının sistemde, network'te oluşturduğu izleri takip ederek bir skorlama ve bu skorlamayla beraber kimlik doğrulamanın arka tarafında yetkilendirmesini ona göre verme. Yani siz authenticated ve izin verilen bir cihazdan, üzerinde herhangi bir risk, zafiyet vesaire bulunmayan bir cihazdan bağlanıyorsanız top score'da daha yüksek yetkili yetkiyle bağlanırken bir takım riskleriniz varsa ve sistem Zero Trust mantığında sizin bu risklerinizi tespit ediyorsa daha düşük yetkiyle sistemde erişim sağlama gibi bir yaklaşımdan bahsediyoruz aslında. Sürekli kimlik doğrulama dediğimiz zaten hani uygulamaların olmazsa olmazlarından bir tanesi. Yine e, single sign-on e, tabii ki bir taraftan kolaylık, bir taraftan güvenlik açısından sürekli e, oturumların her defasında kontrol edilmesi şartıyla e, bu tür güvenlikleri, e, güvenlik risklerini takibi ve kontrol açısından önemli. Blok zincir tabanlı da kimlik doğrulama e, teknolojileri yine e, incelenip sahaya uygulama ve uyarlaması yapılmaya çalışılıyor. Bu nereden çıktı? Bu slaytı pat diye araya soktuğumuzu zannettiniz değil mi? Şimdi Ukrayna ve Rusya savaşına bir gündeme girelim. Çok belki güncel bir konu. Gençler gülüyor. <laughs> Oltaya düşenler var. Neyse, Avrupa'da SATCOM terminallerine saldırı olduğu için şimdi baktığımız zaman Ukrayna-Rusya savaşı aslında başlamadan, gerilim başladığından beri aslında bu iki devletin birbirine siber saldırı yaptığını düşünüyoruz ve görüyoruz. Burada e, yıllara sari zaten herkes birbirine saldırıyor. Kardeşim bu e, normal hani siber saldırıların dışında ne tür etkisi var diyenlere şunu söyleyebiliriz. Artık savaşın e, normal Karadeniz hava boyutunun yanında bir siber boyutu da geldi. Bu da e, uzun zamandır konuşuluyordu fakat burada gerçek savaşla beraber güç çarpanı olarak kullanılmaya başlandı. E, burada savaşan e, ya da e, savaşmayan sivillerin, savaşan kuvvetlerin ya da savaşmayan sivillerin aslında e, yeteneklerine müdahale etme, onları paralize etme, onları tabiri caizse felç etme e, ya da onlara moral açısından o, o tarafta bir karşı tarafta düşmanda bir e, yıpranma, bir karmaşa oluşturma ve ayaklanmaya sevk etme gibi bir takım hedefleri var. Her biri için farklı şeyler var. Mesela işte e, kaçışan sivillerin, sığınmacıların gümrüklerdeki e, geçişlerini yavaşlatmaya yönelik gümrük altyapılarına saldırılar yapıyor karşı taraf. Mesela ya da işte e, bir takım sosyal medya üzerinden yapılan e, çalışmalarla halk üzerinde moral motivasyon bozucu çalışmalar yapılıyor. Bunların hepsi siber boyutta aslında her iki tarafında birbirine verdiği e, zararlar. E, peki biz ne yapıyoruz? Türkiye olarak buradan ders çıkarmamız lazım. Kim, kime, nasıl, hangi şekilde savaşıyor? Hangi yöntemleri kullanıyor? Hangi mevziden ateş ediyor? Hangi silahla ateş ediyor? Kullandığı yöntemler, taktik, taktik, prosedürler ne? Bunların toparlanması ve izlenmesi ve kayıt altına alınması ve kendi sistemlerimizde kamudan başlayarak kritik altyapı işleten bütün kurumlarda paylaşılması ki yarın bir gün aynı mevziden aynı silahla biz de vurulmayalım. Benzer şekilde teknik taktik prosedürden prosedür dışında bir de stratejilerini öğrenmemiz lazım. Aynı bizim işte genelkurmayımızın ya da işte askerimizin savaşan iki gücü arasında uyduyla, radarla ya da sahadaki istihbarat elemanlarıyla kimin nereye nasıl saldırdığını tespit etmesine yönelik bir takım bilgi toplaması ve savaş tarihi dediğimiz harp tarihine bunları işlemesi, kendi derslerinde de belki okutması şeklinde. Biz de siber güvenlikte aynı yöntemlerle kendi ekiplerimizi eğitmeli ve bu yöntemlere karşı da önlemler geliştirmeliyiz. Deyip tekrar normal slayta geçelim. Ee, strateji eylem planı peki burada nereye tekabül ediyor dediğimizde aslında hem e, ülkemizin yayınladığı strateji eylem planları içerisinde organik siber güvenlik ağı dediğimiz aslında U S O M başlığı altında bütün kurumların SOME'lerinin, sektörel SOME'ler ve kurumsal SOME'lerin bir arada e, çalışarak koordineli bir şekilde bir saldırı bir taraf olduğu zaman hemen raporunun ulusal e, SOME üzerinden diğer e, SOME'lere dağıtılması ve gerekli önlemlerin alınması şeklinde bir çalışmada yürütülmüş oluyor. E, bu strateji çok önemli ve kıymetli. Bu noktada da paylaşım platformları etkin bir şekilde kullanılmakla birlikte söz hakkı istemediğinizi beş dakika dediğinizi tahmin ediyorum. Sorunuz varsa da ayrıca alabilirim. Eyvallah. Peki, e, şimdi bu e, platform üzerinde e, paylaşımlar yapılırken bir taraftan da aslında bizim eksik tarafımız ne? Onu da belirteyim. E, etkin bir M I S platform kullanım şeyimiz olması lazım ulusal e, çerçevede. Bu konuda da hazır B T K'dayken B T K'daki yetkililerimize de e, bu konudaki e, desteklerini bekledikle, beklediğimizi de tekrar altını çizmek istiyorum. Yeni nesil teknolojilerin güvenliği konusunda tabii ki e, hazırlıklı olmak ve bu teknolojileri takip etmek gerekiyor. Siber güvenliğin entegrasyonu, milli güvenliği dediğimiz nokta ise hem enerji, sağlık, bankacılık ve iletişim, telekomünikasyon altyapılarıyla beraber aslında Sadece ve sadece bu altyapıları işleten firmaların değil, bu altyapıları işleten firmalara hizmet veren üçüncü partilerin de aslında çok kıymetli ve kritik olduğunu, bunların da siber güvenlik alanındaki zafiyetlerinin altyapılara sirayet edebileceğini de belirtmek istiyoruz. E, yerli ve milli teknolojilerin geliştirilmesi ve desteklenmesi zaten Alparslan Başkan'ın burada e, bir sunumda da bahsettiği gibi, sayın değerli konuşmacıların açılışta da bahsettiği gibi, Sayın Bakanımızın da. Buradaki en önemli konu yerli ve milli teknolojiler evet geliştiriyoruz fakat yaygınlaştırmamız gerekiyor. Desteklenmesi kısmı bence daha kritik şu anda. Çünkü desteklendiği sürece bu ürün hayatta kalır, güçlenir ve yaygınlaştığı sürece de daha farklı fazla e, özelliği kullanılmaya başlanır. E, ürünler sahada güçlenir ve büyür. Dolayısıyla desteklenmesi konusunda da Türk Telekom olarak üzerimize düşen e, görevi yerine getiriyoruz. E, Türkiye'de e, şu ana kadar siber güvenlik altyapılarındaki yerlileşme oranı itibariyle de liderliği elinde tutuyor Türk Telekom. Bu yıl itibariyle siber güvenlik platformlarında yüzde kırk dört yerlileşme oranıyla da e, Türkiye'nin en yüksek oranını yöneten e, teknoloji ve siber güvenlik birimi olduğunu da belirtmek istiyorum. E, kritik altyapıların korunması ve mukavemetinin artırılması, burada biraz şeye vurgu yapmak istiyorum arkadaşlar. Hepimiz e, bu altyapıları kuruyoruz, işletiyoruz, yerli olsun diyoruz. Değilse yabancıları kullanalım, kullandığımızı da iyi ve verimli kullanalım. Burada operasyoncu bakış açısından güvenlikçi bakış açısına geçmek önemli. Bunu belirtmek istiyorum. Ne demek? Yani işte operasyoncu sistemi, altyapıyı ayakta tutar. Güvenlikçi aslında ayakta tutmanın ötesine geçer. Bunu güvenliği daha iyi nasıl sağlarıma sürekli kafası çalışır. Buradaki sistemleri izler, riskleri izler, konfigürasyonu sürekli geliştirir. Ee, izlediği ve tespit ettiği saldırılara karşı da eldeki imkanları en verimli şekilde kullanma konusunda e, çalışmalarını, faaliyetlerini yürütür. Uluslararası işbirliğinin geliştirilmesi de tabii ki yine strateji eylem planının önemli e, konularından bir tanesi. Son slaytta Türk Telekom e, ile aslında hizmet verdiğimiz altyapılarda neleri veriyoruz? Burası bizim siber güvenlik merkezimizden bir görüntü.
E, güvenlik servis sağlayıcısı konumunda ilk Türkiye'nin operatörü. E, bu konuda Türkiye'nin e, en geniş siber güvenlik hizmet portföyüne sahibiz. Yine e, çözüm ve ortağı ve üretici ağına sahip, en geniş ağa sahip operatörüz. Yine e, bazı servislerdeki DDoS burada en önemli konulardan L yedi ve L üç, L dört DDoS koruma kapasitesi itibariyle yine en yüksek kapasite işleten e, operatörüz. yedi yirmi dört hizmet veriyoruz. E, bizim de e, bu alanda yetkin uzman personelimiz var. E, biz bu personelin devamlılığını ve altı, aşağıdan yetiştirilmesi, altyapıdan e, oyuncu diyelim hani futbol tabiriyle e, katılması için sektöre e, kamplar düzenliyoruz, eğitimler düzenliyoruz, e, C T F'ler düzenleyeceğiz bu yıl içerisinde yine. Yakın zamanda duyuruları gelecek. E, sizleri, yakınlarınızı, bu işe ilgi duyan bütün arkadaşları da davetimizi etmiş olalım buradan. E, siber güvenlik fikir maratonu yapıp sektörde ürün ve servis geliştiren e, genç yeteneklerin fikirlerini destekliyoruz, ödüller veriyoruz. Hayata geçirilmesi konusunu teşvik ediyoruz. Yine bir milyon istihdam e, çerçevesinde B T K Akademi'ye siber güvenlik eğitim alanında katkılarımızı, eğitim içeriği alanında katkılarımızı sağladık. Yerli sektörle işbirliği çalışmalarımız devam ediyor ve yine siber hijyen konusunda çalışmalarımız devam ediyor diyebilirim. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdiden e, kandilinizi de, Berat kandilinizi de kutluyorum. Hayırlı kandiller.